Arkadaşlar şimdi biz suya dizi parça diyoruz.
Ne bineceksin orada? Neye bineceksin? Yeni aldığımız karıncaya bineceksin değil mi?
Evet. Evet.
Evet.
Hadi ben bu çinleri bunu.
Biraz sonra
Çimlerden geçelim. Şuraya geçelim vereceğim.
şu an karıncanın ne olduğunu anlamayanlar varsa biraz sonra bilmiyorum.
Karınca kaykay.
Evet, kaykay.
Batuhan'a doğum günü hediyesi aldık değil mi anneciğim? Batuhan şimdi bir binecek. Hın hın hın. Gel bakalım.
Nereye?
Gel bakalım. Gel Batuhan bin. Evet, karınca kaykayımız bu.
Buna karınca deniyormuş.
Hadi bakalım.
Anne şuraya koyayım mı?
Oğlum istersen oraya da karşıya koy istersen. Batuhan.
Biz oyuncakları daha yakın.
Allah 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 Allah, nasıl hızlı gidiyor bu çocuk ya. Batuhan güzel mi?
Dur ben bir
Batuhan. Güzel mi anneciğim? Şöyle bir hızlanıp ayağını kaldırsaydın.
dur parça tam gelmedi.
Batuhan biraz da bu yana dön. Dön bir hızlan, ayağını koy bakalım. Ama orada ayağını kaldıramazsın. Orada gitmez.
Şuraya koyayım mı? Şurada da daha yakın.
Ha? Olur olur, tamam, parkın oraya. Ne oldu anneciğim? Gel böyle. Gel bak şurada çok güzel binersin Batuhan. Bu yana gel. Bak parkın bu yanına gelsene Batuhan.
Hem burada yol gibi bak.
Evet, şu yolda rahat binersin, gel. Sen sevdin mi bunu ya?
Sevdim.
Sevdin değil mi?
Bunu AVM'den aldım.
AVM'den aldık. Benim oğlum çok istedi.
Hem de sesiyle.
Seçil'le, evet, Lina'yla değil mi?
Lina'ya.
Onlar da aldı.
Evet.
Evet.
Onlar da tane yine aldı ama onlar da iki tane, bir iki tane.
Evet. Evet, onlar da iki tane çünkü onlar iki çocuk.
Aa, sen buldun.
Aman aman canın acımasın. At at, bırak bırak.
Aa.
Gel anneciğim, gel gel gel. Buradan ben seni indireyim ama, tamam mı anneciğim, gel. Gel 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 gel.
Ama yeni
Gel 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 gel. Dur ben indireyim aşkım. Dur paşam.
bilmiyorum.
Hadi bakalım bin. Şöyle bir turlayabilirsin. Hadi gel, sonra da oyuncaklara bineriz. Oradan çıkmam. Bu yana dön, böyle gel anneciğim.
Ama orası düzgün.
Evet, oradan çıkış bu yana gel sen. Gel gel gel. Aferin. Aferin. Oyuncaklara mı bineceksin?
Evet.
Oraya çıkarma onu o zaman. Bineceksen oyuncakları bırak burada. Kuma çıkarma bir tanem. Kuma çıkarma aşkım onu. Kumda binemezsin ama.
Ama sonra biraz tutacağız.
Kumda gidemezsin bir tanem onunla. Gitmez. Gömülür gömülür, kuma gömülür.
Anne.
Paşacığım.
Ben
Tamam.
Bisiklet için antrenman yap.
Onu ya aşağıda bindirebilirsin, binebilirsin ya da burada oyuncaklara bin sonra bin. Düşersin bir tanem. Oyuncaklara binmek istiyorsan bin sen, sonra ona binersin. Olur mu?
Hayır ya.
Tam ben
Ne oldu?
Aa, o sana.
Anneciğim ona sen binemezsin, o büyükler için.
Ay, bak sen bindin.
antrenman.
Oğuzhan binsin. Sen gel oyuncaklara bin gel.
Asiman uyuyacaktı.
Antrenman oyuncakları. Ayağına bir şey mi girdi?
Evet.
Ben yarın...
Dur.
Aa, ne oldu?
Ayağına taş girdi herhalde. Ama tutun sen bir yere. Dur gel sen bana tutun. Hı.
Yarın hani ben babayla
Hani bu şey mi değil mi?
Evet. Tamam çekerim.
Bu Değil mi?
Sürebilirsin anneciğim. Böyle bak şöyle turlayabilirsin. Ben sana söyleyeyim. Bak şu aşağıya girip şöyle turlayabilirsin alt kattan.
Böyle. Böyle.
Alt katta turlayabilirsin. Ha bak buradan in. Gel bak buradan in. Bana bak Batuhan. Batuhan beni hiç dinlemiyor.
Yarış pisti gibi. Niye oraya?
Ba.
Buraya biraz ay boyu.
Oturacak yer mi buldun? Otur bakalım. Nasıl, rahat mı? Ay, çok rüzgar var değil mi Batuhan bugün? Yat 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 yat. Oh, tam senin yatacağın yer. Serin serin de. Oh ne güzel değil mi? Ay uyuyor Batuhan. Hii, Batuhan uyuyor. Sessiz ol, sessiz ol Oğuzhan.
Anne dediğine tuttum.
Aa, şaka yapmış.
Aslında burası neyse göstereyim mi?
Şaka yaptım.
Biliyorum, gösterme gösterme bence. Aa, salıncağı mı sallanacağım? Hadi bakalım. Otur güzel, kapat. Kapat.
Anne bunu zincirler daha.
Hop. Ha? Aa, ama olmaz, ayaklarına çok yükseğe gidelim, öbürüne gidelim gel.
Aa, ben söyleyeyim.
Gel gel öbürüne gidelim, ben seni sallayayım. Öbür büyük yüksekte bak gel. Ayakların kuma giriyor gel. Oğuzhan sen de oraya gel. Kimse yok nasıl? Oh ne güzel. Kalk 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 bırak gel.
Çünkü biz akşamüstü geldik.
Evet gel, demek ki bu saatlerde gelmek lazım. Aa, Oğuzhan onu otursun, o otursun ki ayakları havada kalsın.
Anne bu biraz kırık.
Sen öbürüne otur. Neresi kırık anne? Bir şey olmaz anneciğim, ona bir şey olmaz, otur.
Son.
Gel Batuhan'cığım sen de otur. Ona ne olacak ondan? Otur. Otur otur otur. Arkaya kay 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 kay. Geliyoruz. Gel seni de çekeyim.
Bir dakika dur.
Hoppa.
Tamam.
Sen şimdi ayaklarınla biraz biraz yavaş yavaş kendini sallanmayı dene bakalım Oğuzhan. Batuhan. <laughs> Hızlanamıyor musun?
Ama hızlanamıyorum. Evet, bir tek olduğum yerde kalıyorum aynı hızda.
Dur arkadan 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 ittireyim biraz seni. Hop.
Beni de atından.
Tamam. Tamam. Seni de arkadan ittireyim. Hoppa. Yalnız kalkacağın zaman bana söyleyeyim anneciğim. Sakın düşersin kendinden.
Anne kalktım.
Ha?
Kalktım anne.
Biraz daha sallansaydın. Tamam, nereye gidiyoruz? Ver elini bana. Bana ver. Elini ver. Kaydıran mı?
Kalacağım.
Tamam, yavaş ol. Yavaş bebeğim, yavaş. <laughs> Rüzgar çok iyi değil mi ya?
Anne bak kalacağım şunda.
Yavaşça, tamam mı? Yavaş. Yavaş. Yavaş.
Ben de sıcak değildim.
Burada bayağı bir
Yavaş yavaş. Önüne bak anneciğim. Yavaş yavaş.
Ben sıcak değildim.
Tamam bir tanem. Yavaş.
Anne bir güneş batıyor.
Evet. Otur.
O yüzden sıcaktı.
Yo. Güneş yok. Gölge. Geç geldik biz o yüzden. Tutun.
sabah gelseydik kayamazdık.
Hoppa. İçeceklerimizi içelim mi? Aa, popon kirlendi. Dön temizliğim kum oldu.
Anne.
Kaydırak kummuş. Rüzgar var ya.
Anne, çok yüksek.
Ha? Yok be, abartma. Ona mı bineceksin? İçeceklerinden içeceksin mi? Meyve suyundan içeceksin mi?
Ben değil burada.
Ha, içmeyeceğim mi?
Ben içeceğimi bırak.
Ne güzel gidiyorsun be. Hı nı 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 nı.
Bak buradan bana.
Oğuzhan sen de binecek mi karıncaya?
Bana anne
Hayır hayır anne.
Neden?
bak ben buradan aşağı indim.
Yok istemedi.
Tamam aşağıda işte git git öyle ha. Aferin be. Nasıl hızlı gidiyor benim oğlum. Koş. Hadi gayret. Ha, istediğin gibi bin. Aferin oğluma be. Buradan devam etseydin ya Batuhan oraya çıkmadan. Şöyle devam etseydin ya çardağa doğru. Gel annem.
Batuhan gel gel.
Batuhan bu yana gel. Orası taş, girme o yana aşkım.
Bir taş ki burada bak eşyalarımız.
Evet.
Anne değil mi?
Burada oturuyoruz.
Anneciğim taşa girme bir tanem. Gel. Batuhan gel paşacığım.
Ya Batuhan takılırsın.
Sen benim içeceğimi versene.
Kola.
Gel bebeğim. Ay ayağıma bir şey battı.
Ne diyeceğim o zaman bak.
Ha şimdi ama şuradan gitsen çok rahat olacak anneciğim.
Anne bak burada bir şeyler var.
Çardak var evet. Onlar başkası onu elleme.
Anne bak burada
Onlar başkasını onu. O bizim değil onu bırak. O bizim değil onu bırak hemen.
O bizim değil o.
Hayır gel.
Oradaki amcaların Batuhan gel.
Gel bak bizim orada var gel.
Gel.
Gel bizim poşetimiz orada.
Ama bak.
Gel.
Burada.
Kaykayını al gel. Kaykayını al gel bak burada içeceğim var, yiyecek var.
Niye öyle yaptın söyleyeyim mi?
Hı hı. Hadi gel şimdi bir bay bay yap bana. Bir bay bay yap.
Bye bye görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın.
Ama bir yana değil mi? Abone.